Kuruluş Osman'ın aksiyon dolu yüz doksanıncı bölümünden sonra yüz doksan birinci bölümü merakla beklenmekte. Yeni bölüm bu hafta yayınlanacak mı? Yeni bölümde neler yaşanacak? Turgut Bey kadroda ne kadar süre yer alacak? Bursa fethi ne zaman yaşanacak? Kadrodan yaşanacak vedalar. Tüm bu soruların ve daha fazlasının cevaplarını öğrenmek için videomuzu beğenip ilerletmeden izlemeye çalışınız. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kuruluş Osman'ın yüz doksanıncı bölümünde kadroya sonunda Turgut Bey karakteri dahil oldu. Turgut Bey'in gelişiyle birlikte dizideki aksiyon sahneleri oldukça artacaktır. Merakla beklenen yüz doksan birinci bölüm tanıtımı henüz yayınlanmadı. Çoğu izleyici yüz doksan birinci bölümün haftaya yayınlanıp yayınlanmayacağını oldukça merak etmektedirler. Tahminlerimize göre Turgut Bey karakterinin aniden kadroya dahil olmasıyla birlikte Turgut Bey karakterinin yer alacağı sahneler halen çekilmediğinden dolayı yeni bölüm fragmanı henüz yayınlanmadı. Çok kısa süre içinde yeni bölüm fragmanının yayınlanacağını düşünmekteyiz. Yeni bölümde bizleri aksiyon dolu sahneler beklemektedir. Yeni bölümde Osman Bey hem Moğollara hem de Komutan Claudius'a karşı önemli hamlelerde bulunacaktır. Komutan Claudius Sofya'ya rağmen Bursa'yı ele geçirmişti ve Bizans İmparatoru da Osman Bey'den yardım istemektedir. Çok yakın zaman içinde Osman Bey'in Komutan Claudius'u öldüreceğini düşünmekteyiz. Çoğu kişi Turgut Bey karakterinin kadroda uzun süre yer alıp yer almayacağını oldukça merak etmektedirler. Kuruluş Osman'ın bu sezonu yüz doksan dört ya da yüz doksan beşinci bölümde bitecektir. Bundan dolayı Turgut Bey karakterinin uzun süre kadroda yer alacağını düşünüyoruz. Hatta Turgut Bey'i dizinin yedinci sezonunda da göreceğiz. Yüksek ihtimalle bu sezonun sonunda Bursa kuşatmasını izleyeceğiz. Fakat bu sezonun sonunda Bursa fethi yaşanılmayacaktır. Ve dizinin yedinci sezonunda Bursa'nın Orhan Bey tarafından fethedileceğini düşünmekteyiz. Bundan dolayı Turgut Bey karakterinin Bursa fethi zamanında Orhan Bey ve Osman Bey'e oldukça katkıları olduğundan dolayı yeni sezonda Turgut Bey karakterini kadroda göreceğimizi düşünmekteyiz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Yeni bölümde Turgut Bey ve Osman Bey arasında birebir sahneler yaşanılacaktır. Turgut Bey'in gelişiyle birlikte önümüzdeki bölümlerde kadrodan önemli vedalar yaşanılacaktır. Bizim tahminlerimize göre Cerkutay Bey ya da Boran Bey ölerek kadroya veda edebilirler.
Ayrıca bu sezonun sonlarına doğru Orhan Bey ve Nilüfer Hatun'un bir erkek çocukları doğabilir. Dizinin yedinci sezonunda da Alaaddin Bey ve Gonca Hatun'un bir erkek çocukların doğacağını düşünmekteyiz. Önümüzdeki bölümlerde de dizide büyük bir meydan savaşı yaşanılacaktır. Bir ya da iki bölüm içinde de Moğolların Sofya'nın Esenbike ve Sargun'u öldürdüğünü öğreneceklerini ve tekrardan Tebriz'e döneceklerini düşünmekteyiz. Moğollar tamamen kadroya veda ettikten sonra Osman Bey'in Bizanslara karşı önemli hamlelerde bulunacağını düşünüyoruz. Bir sonraki analiz videomuzda yeni bölüm hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Kuruluş Osman'ın aksiyon dolu
yüz doksanıncı bölümünden sonra yüz doksan birinci bölümü merakla beklenmekte. Yeni bölüm bu hafta yayınlanacak mı? Yeni bölümde neler yaşanacak? Turgut Bey kadroda ne kadar süre yer alacak? Bursa fethi ne zaman yaşanacak? Kadrodan yaşanacak vedalar. Tüm bu soruların ve daha fazlasının cevaplarını öğrenmek için videomuzu beğenip ilerletmeden izlemeye çalışınız. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kuruluş Osman'ın yüz doksanıncı bölümünde kadroya sonunda Turgut Bey karakteri dahil oldu. Turgut Bey'in gelişiyle birlikte dizideki aksiyon sahneleri oldukça artacaktır. Merakla beklenen yüz doksan birinci bölüm tanıtımı henüz yayınlanmadı. Çoğu izleyici yüz doksan birinci bölümün haftaya yayınlanıp yayınlanmayacağını oldukça merak etmektedirler. Tahminlerimize göre Turgut Bey karakterinin aniden kadroya dahil olmasıyla birlikte Turgut Bey karakterinin yer alacağı sahneler halen çekilmediğinden dolayı yeni bölüm fragmanı henüz yayınlanmadı. Çok kısa süre içinde yeni bölüm fragmanının yayınlanacağını düşünmekteyiz. Yeni bölümde bizleri aksiyon dolu sahneler beklemektedir. Yeni bölümde Osman Bey hem Moğollara hem de Komutan Claudius'a karşı önemli hamlelerde bulunacaktır. Komutan Claudius Sofya'ya rağmen Bursa'yı ele geçirmişti ve Bizans İmparatoru da Osman Bey'den yardım istemektedir. Çok yakın zaman içinde Osman Bey'in Komutan Claudius'u öldüreceğini düşünmekteyiz. Çoğu kişi Turgut Bey karakterinin kadroda uzun süre yer alıp yer almayacağını oldukça merak etmektedirler. Kuruluş Osman'ın bu sezonu yüz doksan dört ya da yüz doksan beşinci bölümde bitecektir. Bundan dolayı Turgut Bey karakterinin uzun süre kadroda yer alacağını düşünüyoruz. Hatta Turgut Bey'i dizinin yedinci sezonunda da göreceğiz. Yüksek ihtimalle bu sezonun sonunda Bursa kuşatmasını izleyeceğiz.
Fakat bu sezonun sonunda Bursa fethi yaşanılmayacaktır. Ve dizinin yedinci sezonunda Bursa'nın Orhan Bey tarafından fethedileceğini düşünmekteyiz. Bundan dolayı Turgut Bey karakterinin Bursa fethi zamanında Orhan Bey ve Osman Bey'e oldukça katkıları olduğundan dolayı yeni sezonda Turgut Bey karakterini kadroda göreceğimizi düşünmekteyiz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Yeni bölümde Turgut Bey ve Osman Bey arasında birebir sahneler yaşanılacaktır. Turgut Bey'in gelişiyle birlikte önümüzdeki bölümlerde kadrodan önemli vedalar yaşanılacaktır. Bizim tahminlerimize göre Cerkutay Bey ya da Boran Bey ölerek kadroya veda edebilirler. Ayrıca bu sezonun sonlarına doğru Orhan Bey ve Nilüfer Hatun'un bir erkek çocukları doğabilir. Dizinin yedinci sezonunda da Alaaddin Bey ve Gonca Hatun'un bir erkek çocukların doğacağını düşünmekteyiz. Önümüzdeki bölümlerde de dizide büyük bir meydan savaşı yaşanılacaktır. Bir ya da iki bölüm içinde de Moğolların Sofya'nın Esenbike ve Sargun'u öldürdüğünü öğreneceklerini ve tekrardan Tebriz'e döneceklerini düşünmekteyiz. Moğollar tamamen kadroya veda ettikten sonra Osman Bey'in Bizanslara karşı önemli hamlelerde bulunacağını düşünüyoruz. Bir sonraki analiz videomuzda yeni bölüm hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar.